Arkadaşlarım benim karnım çok ağrıyor. Benim de başım ağrıyor. O zaman Elsa doktoru çağıralım. Tamam o zaman çağıralım. Elsa doktor. Efendim geliyorum. Ne oldu? Siz, hemen sizi muayene edeyim. Önce karnınız ağrıyor sizin. O zaman senin karnında böcek var. Aa, senin kulağında da böcek var. O zaman sonra çıkar onu, tamam mı? Tamam o zaman. Önce şurayı kapattım. Tamam. Siz meyve yemeyi unutmayın, tamam mı? Geçmiş olsun. Hemen evimize gidelim. Ay düştüm arkadaşım, beni bekle. Ah, hava çok güzel. Minnoş nerede acaba? Minnoş sen neredesin? Minnoş, sana sesleniyorum. Minnoş. Efendim ne oldu? Sen beni mi arıyordun? Evet seni arıyordum tabii ki de. Hmm. O zaman o zaman seni beni benim evime götüreyim. Tamam Elsa o zaman. Ben de evime geçeyim. Aa Minnoş şimdi bir tane banyo yap dediğim. Tamam o zaman yaptır. Şöyle getireyim buraya. Minnoşumuz yesin. Ördeğimizi de alalım. Ne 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 ne. <laughs> Çok güzel. Ben de ben de küvetle banyo yapıyorum. <laughs> Çok güzel. Ne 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 ne. <laughs> Çok güzel. Oh mis gibi banyo yaptım Elsa ben. O zaman evimize devam edelim. Sana su verelim. Ben suyu içemem ki, sadece mamamla içebilirim. Hmm, o zaman mamamı getirdim. İç bakalım. Hmm, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Hmm. Afiyet olsun benim minnoşum. Elsa ben bari bahçeye gidiyorum, oynayacağım. Şurada durayım. Ay düştüm. <laughs> Çok güzel. Ay özür dilerim, bilmeden yaptım. O zaman burada iyi misin Minnoş? Evet iyiyim, iyiyim ya. Çok şükür ama. Hmm, o zaman gel evime götüreyim seni. Ni ni ni. <laughs> Çok eğlenceli.
Of, ben de bari ay özür dilerim. Oyunumuza devam edelim. Ay arkadaşım, elimizi tutuşup da kaydıraktan kayalım. Ama önce kaykayla oynamamız lazım. Hmm, o zaman böyle kaydır kayalım şimdi birlikte. Ay beni bekleyin, ne oluyor ya? Allah Allah. Bari ben de minnoşumu alayım. Minnoşum gel bakayım buraya. Neden ablanın yanına gidiyorsun? Sen çarparlar. Gel bakalım. Sen ya bari yatağın üstüne yat da uyu. Uyudum. Uyudum. Minnoş uyurken ben saçımı kurutayım bari. Alayım şunu. Şöyle oturayım kameraya. Hmm, oldu. Minnoşum uyuyor da ben sessizce yapmam lazım. Hemen saçımı yaptım. Aa, Minnoşumu uyandırayım da bari uyansın. Minnoşum, Minnoşum. Efendim, artık misafirimize gidelim. Hmm, tamam o zaman hadi gidelim. Beni kucağına al ne olur. Tamam o zaman alayım seni, şöyle tutayım. Geldik. Hmm, siz kayıyormuşsunuz. Hmm, benim de ben eve gidelim anne, tamam mı? Anne ne olur kucağına al. Hmm, tamam o zaman alayım. Hadi geldik. İn bakalım. Tamam ineyim anne. Nasıl ineyim ya? Şöyle abone olmayı unutmayın.